Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. Bu haftanın yıldızları 22 ve 28 Ekim arası geçerli indirimli ürünlerden oluşuyor. Ben de çekip sizler için paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi indirimli ürünler var bu haftanın yıldızlarında hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Çaykur markasının şu şekilde çayı var. Tiryaki çayı bu şu an indirimde bu haftanın yıldızlarında 78 liradan 65 liraya düştü. %17'lik bir indirim var. Şöyle göstereyim sizlere bu şekilde. Böyle 78 liradan 65 liraya düştü. 1 kiloluk böyle dökme çay arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada Eti Lifa Lif var. İnce öğütülmüş yulaf ezmesi. Bunun da fiyatı ise 23 lira 50 kuruştan 18 liraya düşüyor. %24'lük bir indirim var. Bakın bu şekilde. Bir de farklı bir seçeneği daha var. O da aynı şekilde 23 lira 50 kuruştan 18 liraya düşüyor. %24'lük bir indirim var. Böyle yulaf ezmesinde. Hemen Zeo markasının doğal yağlı siyah zeytini var. Bakın şöyle 900 gramlık böyle cam kavanozda bir ürün. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu şekilde zeytin. Fiyatı ise 63 liradan şöyle 45 liraya düşüyor. %29'luk bir indirim var. Bilginiz olsun. Hemen burada Torku markasının tahini var. Bu da 600 gramlık bir ürün arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 72 liradan 56 liraya düşüyor. %22'lik bir indirim var. Dediğim gibi 72 liradan 56 liraya düşen ürünlerden. Çerezya markasının kavrulmuş fındık içi var. 150 gramlık bu da. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 22 lira 50 kuruştan 18 liraya düşüyor ve %20'lik bir indirim var. Eti Nero var. Bakın şöyle göstereyim. Kremalı kakaolu bisküvi. Böyle 4 paket var içerisinde, toplamda 440 gramlık ürün. Fiyatı ise bakın şöyle göstereyim. 25 lira 50 kuruştan 20 liraya düşüyor ve %22'lik bir indirim var bunda da. Hemen burada ise Yöremce markasının bulguru var. İri, iri pilavlık bulgur olarak geçiyor. Bakın şöyle de bir göstereyim sizlere. Bu da 2,5 kiloluk. Şöyle bakın. Şu şekilde. Bunda fiyatı hemen söyleyeyim. 44 liradan 35 liraya düşüyor ve %20'lik bir indirim var bunda da.
Şöyle 44 liradan 35 liraya düşüyor. Hemen burada ise Bionet markasının şöyle yumuşatıcısından var. Gül bahçesi olarak geçiyor. Bu da böyle 4 kiloluk bir ürün. Fiyatı ise 40 lira arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Mistral markasının şöyle bir yüzlü peçetesi var. Bunun da fiyatı ise hemen şimdi fiyatını da göstereyim ben sizlere. Fiyatı da 14 lira 50 kuruştan 11 lira 50 kuruşa düşüyor ve %21'lik bir indirim var. Hemen şurada bakın şöyle hayat su var. Bu da 5 litrelik bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde. Bakın. Fiyatı ise 12 liradan şöyle 8 liraya düşüyor. %34'lük bir indirim var bunda da. Hemen buraya da bakalım. Burada ise Gliss markasının bakın şöyle şampuan çeşitleri var. Bunlar her biri 500 milimlik. Şöyle bir bakalım. Bu böyle renk koruyucu şampuan. Bir de farklı bir seçenek daha var. Yeniden yapılandırıcı şampuan olarak geçiyor. Bir de şöyle yine bu şekilde koruyucu şampuan. Böyle farklı seçenekleri var Gliss markasının. Bunlar da dediğim gibi 500 milimlik ürünler. Fiyatları ise hemen şöyle göstereyim. 55 liradan 38 liraya düşüyor ve %31'lik bir indirim var. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Verneller var arkadaşlar. Bunlar da 1300 milimlik ürünler. Şöyle bakalım. Taze lavanta, taze gül ve sensitif olarak geçiyor. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Bunlar da 1300 milimlik ürünler. Fiyatları ise hemen göstereyim. 43 liradan 33 liraya düşüyor. %23'lük bir indirim var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Ace var. Şöyle. Bu da 4 litrelik bir ürün. Hemen şöyle bir göstereyim bunu da sizlere. Şöyle bakın. Bunun da fiyatı ise hemen gösterelim. 43 liradan 35 liraya düşüyor. Bunda da %20'lik bir indirim var. Bilginiz olsun. Hemen burada ise şöyle Marbir markasının doğal siyah zeytini var. Yağlı salamura olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle de bir göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. Bu da 900 gramlık bir ürün. Fiyatı 40 lira 10 kuruştan 20 liraya düşüyor. Tabii ki 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli bir ürün. Bilginiz olsun. Ve hemen burada Marmara Birlik markasının siyah zeytini var. Böyle teneke kutuda 800 gramlık bir ürün. Şöyle göstereyim hemen. Bu da şu an indirimde. Bakın 46 liradan 25 liraya düşüyor ve 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli. Tabii ki bu da. Hemen şurada Tukaş markasının şöyle zeytini var. Bakın bunu da hemen göstereyim. Bu da 800 gramlık bir ürün. 60 liradan 30 liraya düşüyor. Tabii ki 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli bu da.
Ve Marmara Birlik markasının şöyle yine 800 gramlık zeytinlerinden var. Bu şekilde bakın. Şöyle 46 liradan 25 liraya düşüyor. O da 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli. Arkadaşlar bakın burada ise İçim markasının sütü de şu an indirimde. Hemen göstereyim. 17 liradan 15 liraya düşüyor. Bu da 1 litrelik süt. Yağlı süt olarak geçiyor. Bakın göstereyim sizlere fiyatında 17 liradan 15 liraya düşen ürünlerden. Hemen burada ise yine böyle yumurtalar da indirimde. Şöyle göstereyim sizlere yumurtayı da. Bu da şu an indirimli olan bir ürün. Bakın Abalı Çiftliği'nin 30'lu yumurtası. Şu şekilde göstereyim. M boy olarak geçiyor. Burada ise fiyatını da görelim. 61 lira 50 kuruştan 58 lira 75 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da şu an indirimde olan bir ürün. Lezita markasının böyle bütün poşet pilicinde de indirimler var. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. 32 lira 50 kuruştan şöyle görebiliyor musunuz? 29 lira 75 kuruşa düşüyor. Bilginiz olsun. Bu bütün tavuklarda da indirimler var. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Lalin markasının şöyle tahin pekmezi var. İkili paket olarak geçiyor. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere de şöyle bir paketmiş. Bakın bu şekilde. Bunun da fiyatı sizlere hemen söyleyeyim. 50 liradan 47 liraya düşüyor. Toplamda 1250 gramlık bir ürün. Bilginiz olsun. Bakın şu şekilde. Arkadaşlar bakın Didi markasının şu şekilde göstereyim sizlere. Soğuk çayı var. Bunlar bakalım her biri 1 litrelik böyle 6 adet var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları 70 liradan 35 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde de göstereyim sizlere. Dediğim gibi her biri 1 litrelik. Toplamda 6 litre oluyor. 70 liradan 35 liraya düşüyor. Böyle Didi markasının soğuk çayı. Burada ise Birşah markasının yoğurdunda da indirim var. Böyle tam kıvamında yoğurt. Bu da şu an hemen sizlere böyle fiyatını da söyleyeceğim. 3 kiloluk böyle yağlı yoğurt. Fiyatı da bakın bu haftanın yıldızlarından 48 lira 75 kuruştan 41 lira 50 kuruşa düşüyor. %15'lik bir indirim var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da bu haftanın yıldızlarından bu şekilde. Kaanlar markasının beyaz peynirinde de indirim var. Bu da böyle 1 kiloluk beyaz peynir. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı 80 liradan 73 liraya düşüyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle indirimde olan beyaz peynir. Kaanlar markasının bakın böyle klasik inek peyniri var. Bu da böyle 600 gramlık bir ürün. Şöyle de göstereyim. Bunun fiyatı ise 60 liradan 47 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Ve yine Kaanlar markasının krem peyniri var. Bu da 350 gramlık bir ürün, fiyatı 26 liradan 22 liraya düşüyor.
Tek Süt markasının şöyle kaşar peyniri var. 400 gramlık bir ürün. Fiyatı 48 liradan, şöyle göstereyim sizlere hemen fiyatında, 48 liradan 40 liraya düşen ürünlerden Tek Süt markasının kaşar peyniri 400 gramlık ve Ekici markasının tost peyniri var. Bu da böyle 400 gramlık bir ürün. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 55 liradan 38 lira 45 kuruşa düşen ürünlerden. Beşler markasının dana kangal fermente sucuğu var. Bakın şöyle. Bu da 220 gramlık bir ürün. Bu da şu an indirimde. Bakın 10 TL ve üzeri alışverişlerde 43 liradan 24 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise Akşeker markasının dana kasap sucuğundan var. Bu da şu an indirimde bu haftanın yıldızlarından 43 lira 50 kuruştan 38 liraya düşüyor. Hemen şöyle sucuğu da göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde. Bu da 350 gramlık tabii ki, bilginiz olsun. Şu an indirimde. Hemen burada ise şöyle Sana margarin var. Böyle klasik margarin. Bunun da fiyatı ise 12 lira 25 kuruştan 10 liraya düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. 250 gramlık bir ürün. Bu da şu an indirimde. Otat markasının şöyle tereyağı var. Bu da 500 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 59 liradan 54 liraya düşüyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlarım bakın hemen burada ise Fairy var. Orijinal. Hepsi bir arada 36'lı. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 132 lira 50 kuruştan 70 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Bakın şöyle. Şu an indirimde. Ve hemen burada da böyle Gliss markasının şampuanları da var. Bunlar da böyle ne kadarmış? 360 milimlik ürünler. Fiyatları ise 36 liradan 20 liraya düşüyor. Ve hemen burada da şöyle Signal markasının diş fırçası var. İkili bir şekilde şöyle göstereyim hemen. Bunların da fiyatları ise yine 10 TL ve üzeri alışverişlerde 37 liradan 17 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde ürünler. Burada Dardanel markasının ton balığı var. Klasik Akdeniz mucizesi olarak geçiyor. İkili paket fiyatı ise 93 lira. Bu da her bir pakette 185 gram var. Yine Tukaş markasının bakın doğal yağlı siyah sele zeytini var. 60 liradan 30 liraya düşüyor 10 TL ve üzeri alışverişlerde.
Tamam işte.
Indomie markasının şöyle noodle'ları var. 5 paket. 5 sanırım 6 paket oluyor. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş ve şurada ise tablet çikolatalardan var. Şöyle gösterebilirsem hemen sizlere. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 50 liradan 27 lira 50 kuruşa düşen ürünlerden. Bakın böyle 278 gramlık bir ürün bu da. Böyle çikolatalı pasta tadında olarak geçiyor bunlar. Bakın bu şekilde.
Hemen burada ise Bref markasının böyle şöyle VC bloklarından var. Şöyle bakın göstereyim sizlere. Fiyatları ise hemen sizlere söyleyeyim. Fiyatlarında 45 liradan bakın şöyle 23 liraya düşüyor. Tabii ki 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Hemen Palmolive duş jeli var böyle dörtlü olarak. Her biri 250 milimlik böyle 4 farklı kokudan. Fiyat ise 36 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen burada altın bal var. Bu da böyle çiçek balı. Bu da 850 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 75 liradan 40 liraya düşüyor. Tabii ki 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli bir ürün. Bakın burada ise Lipton buzlu çaylardan var. Şeftali şekersiz diyor. Bunda fiyatı 50 lira 75 kuruş. 6 adet var. Her biri 330 milimlik ve Pepsi Max var. Yine gazlı içecek kola. Bu da 6 adet 330 milimlik, fiyatları ise 50 lira 75 kuruş. Ve hemen burada ise yine Lipton buzlu çay karpuzlu olarak geçiyor. Evet bakın yine 6 adet 330 milimlik 50 lira 75 kuruş. Ve yine Lipton buzlu çay mangolusundan var. Bu da 50 lira 75 kuruş. Böyle farklı farklı mangolusu, karpuzlusu, bir de şeftalisi var. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Mara markasının vücut yağı var. Bakalım. Şöyle bakalım bu mu? Bu böyle kolay manikür, pedikür olarak geçiyor. Bakın Mara markasının. Bu da 150 milimlik 22 liradan 16 liraya düşüyor. Ve burada ise bakın şöyle 35 liradan 30 liraya düşen ürünlerden. Bu da böyle Dermokil markasının şu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Pril markasının sıvı bulaşık deterjanı da indirimde. Bu da böyle 4 litrelik bir ürün. Şöyle de göstereyim sizlere, bakın şu şekilde. Bu da şu an indirimde bir ürün. Bu haftanın yıldızlarından. Şöyle fiyatı ise 94 liradan 85 liraya düşüyor. Bu şekilde. Ve hemen burada ise bakın Çiçeğin markasının konsantre yumuşatıcılarından da var. Çamaşır yumuşatıcısı. Böyle göstereyim hemen. Böyle sensitif olanı var. Bunlar 1500 milimlik ürünler. Bir de çiçek bahçesi, çiçek buketi, orkide ferahlığı var. Bunların da fiyatları ise bakın şöyle 32 lira 50 kuruştan 28 lira 50 kuruşa düşüyor. Bilginiz olsun. Bunlar da şu an indirimde arkadaşlar. Hemen burada ise bakın şöyle Bingo var. Bakın şöyle göstereyim sizlere 4 litrelik böyle bu şekilde.
Sıvı çamaşır deterjanı 95 liradan 75 liraya düşüyor. Hemen şöyle de göstereyim sizlere. 4 litrelik ürünler, sıvı çamaşır deterjanları. Böyle bakın fiyatlarına 95 liradan 75 liraya düşen ürünlerden. Bakın böyle Vernerler, yine böyle taze gül, taze lavanta, sensitif. Bunlar 1300 milimlik, fiyatları ise 43 liradan 33 liraya düşüyor. %23'lük bir indirim var. Bunlarda da bakın şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın burada ise yine Fairy Platinum Plus var. Hepsi bir arada. Bu da şu an indirimde. Şöyle göstereyim sizlere de. Bunda fiyatı ise yine haftanın yıldızlarından 342 liradan 250 liraya düşüyor. %27'lik bir indirim var. Şöyle de göstereyim sizlere bakın. Böyle şu an bu da indirimde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim. Clean Fun markasının böyle desenli mikrofiber bezlerinden var. Şunlar da şu an indirimde. Bakın böyle ürünler. Şöyle göstereyim sizlere. Üçlü bir şekilde desenli bezler. Gayet de güzeller. Bakın şöyle. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruştan 26 liraya düşüyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde şu an indirimde olan ürünlerden. Hemen şurada ise Glade markasının şöyle oda spreylerinden var. Şöyle 300 milimlik ürünler. Farklı koku seçenekleri de var tabii ki. Okyanus sessizliği, bir de lavanta ferahlığı var. Bakın şöyle göstereyim. Dediğim gibi 300 milimlik 44 liradan 40 liraya düşüyor bunlar da. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın gofretler var. Böyle muzlu kremalı olarak geçiyor. Şöyle de göstereyim sizlere. 2 lira 25 kuruştan 2 liraya düşüyor bunlar da. Ve hemen şurada kahve çeşitleri var. Filtre kahve, fındık aromalı. Bunlar da 20 liradan 16 liraya düşüyor. Şu şekilde. Bakın farklı farklı olanlar da var. Dediğim 20 liradan 16 liraya düşen ürünlerden. Böyle Osmanlı kahvesi. O da 20 liradan 16 liraya düşüyor arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar bakın Nescafe'nin Gold kahvesi var. Bu da böyle tek içimlik ekonomik paket olarak geçiyor. Bakın şu şekilde 14'lü. Şurada da fiyatı zaten yazıyor. 17 liradan 14 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde bu da şu an indirimde. Doğadan markasının şöyle yeşil çayı var. Bu da bakın 200 gramlık yeşil çay. Fiyatı ise 20 liradan 15 liraya düşüyor arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere Doğadan markasının yeşil çayı. Hemen burada Altınbaş klasik böyle fincan poşet çaylarından var. Pardon, demlik poşet çayları. Bunların da fiyatları ise 30 lira. Şöyle 40 adet var içerisinde. Hemen burada Red markasının şöyle böcek yemi olarak geçiyor. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise 44 liradan 31 liraya düşüyor bunlardan.
Burada ise çocuklar için diş macunu ve diş fırçası var arkadaşlar. Şöyle bakın bu şekilde. Diş macunu ise 50 milimlik, bilginiz olsun. Fiyatı ise 12 liradan 11 liraya düşüyor. Hemen burada ise bakın şöyle yara bandı var. Bunların fiyatları da düşmüş. 8 liradan 6 liraya düştü. Bu yara bandı onlu bir şekilde 10 adet var içerisinde. Şöyle bir de şeffaf olanı var. Dediğim gibi 8 liradan 6 liraya düşen ürünlerden. Hemen burada ise Kaanlar markasının şöyle köy peyniri var. Bakın şöyle göstereyim sizlere, 900 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 79 liradan 70 liraya düşüyor. Burada ise Bahçıvan markasının beyaz peyniri var. Böyle dilimli. Bakın şu şekilde dilimlenmiş. Bu da böyle 420 gramlık 40 liradan 36 liraya düşüyor arkadaşlar. Hemen burada Ekici markasının şöyle süzme ve beyaz peyniri var. Bakın böyle ikisi bir arada avantaj paketi olarak da geçiyor. Bunun da fiyatı ise 40 liradan 36 liraya düşüyor. Bu da şu an indirimde. Lavaşgiri markasının bakın şöyle üçgen peynirlerinden var. Toplamda böyle 400 gramlık 32 adet varmış içerisinde. 40 liradan 35 liraya düşen ürünlerden. Tikveşli markasının şöyle kreması da var. Bu da 24 lira 75 liradan. Bakın şöyle 24 lira 75 kuruştan 20 liraya düşüyor. Şöyle 200 milimlik bir ürün, bilginiz olsun. Arkadaşlar sizler için bu haftanın yıldızlarını çektim ve bu haftanın yıldızları 22 ve 28 Ekim arası geçerli indirimli ürünlerden oluşuyor. Çok güzel indirimler var. İhtiyacınız varsa kaçırmayın derim. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Daha başka videolarda, aktüel ürünler videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
65.